Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuz ve bugün sizlerle plugin tanıtımına devam ediyoruz. Yanımda Tamer var.
Merhaba.
Bugün tanıtacağımız plugin ne Tamer?
Shopkeepers.
Shopkeepers. <laughs> Yani bu Shopkeepers ne işe yarıyor derseniz Tamer anlatsın ne işe yarıyor.
Heh.
Sağ tıkladım. Gördüğünüz gibi Diamond Sword'a karşılık Stone. Mesela PvP serverinizde Diamond Sword almalarını mı istiyorsunuz kişilerin? Villager yapıyorsunuz, yani plugin'i indiriyorsunuz ve sen kayboldun lan.
Yok yok, burada.
Villager'da Diamond Sword veya ne yapıyorsun oğlum? Ha, Diamond Sword şey yapmasını istiyorsun, satmasını mesela.
Göster. Göster.
Böyle mesela. Şunlar gibi. Gördüğünüz gibi. Bunlar gibi satmasını istiyorsunuz. Onun için böyle bir plugin yapılmış. Şimdi tabii nasıl yapıyoruz? İçine nasıl eşya satacağız filan.
Şimdi önce komutunu göstererek gel buraya.
Göster.
Şimdi nereye oluşturmak istiyorsan oraya bak. Tam oranın içine getir o işareti.
Ne işi? Tamam.
Sonra şu kodu yaz.
Ne kodu?
Bunu.
Shop Keeper.
Çok aşağı bakıyorsun oğlum sen, içeri at.
Şöyle.
İçeri, oraya değil, tam yerin alt şeye.
Tamam.
Ha, oraya.
Slash shop keeper. Vallahi atamadım.
İçeri sokamadın işte.
Nasıl siliyoruz bunu Tamer?
Bak ya, bir daha at şuraya, at, becer bir şey. At. Heh. Şimdi bu köylünüz shift bas.
<laughs> Shift'e basıyorum.
Sağ tıkla.
Sağ tıkladım.
Bir menü açılacak.
Açıldı. Ad
En sağ üstte ismini değiştirebiliyorsun.
değiştireyim diyecektim. Nasıl değiştireceğim? Dur, sağ.
Şimdi tıkla ona, sonra yazmak istediğini yaz.
Sağ yazayım mı?
Deneme yaz, bir şey yaz.
Deneme. 1 2 3. Aha oldu. Vallahi adını da değiştirdik.
Aynen. Onun altındaki de bunun
Rengini değiştiriyor.
aynen kıyafet yani.
Güzel. Buradan istediğiniz güzel bir şey yapabilirsiniz. Bu dursun. O
Onun altındaki de siliyor. Basma boşu boşuna.
tamam. Buna mesela şeyin adını var. Kanalınızın adı. Bla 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 işte. Kanalın adını koyabilirsiniz buna.
Şimdi buna öyle eşya satmak için de şöyle yapmanız gerekiyor mesela.
Ne yapmak lazım?
Bak olsam bir de. Bir bu en üstte ne verip al ne vereceğini yani koyuyorsunuz.
Nasıl yaptın?
Altına da karşılığında ne vereceğini bir boşluk bırakarak. O sen göster onlara işte oraya.
Anlamadım ben Tamer.
Çık şuradan.
<laughs> Anlat.
At diamondları.
Ah.
Neyini anlamıyorum.
Nasıl yapıyorsun? Anlat, ben anlamadım ama.
Oğlum bak işte şimdi sağ tıkla bak.
Tıkladım.
Böyle koyuyorsun işte bir aralığında boşluk bırakarak.
Evet.
Şimdi normal bak köylüye.
Tamam, normal bakıyorum zaten.
Öyle gidiyor. Anladın?
Gördüm. Şimdi nasıl buraya koyacağız işte eşya?
Alacaksın eline koyacağım böyle böyle.
Ay ananın üst şeye Diamond'a tıklayınca gidiyor Diamond. Bekle. Shift.
Bakayım. Yapamadım.
Altı eşya koymuyor mu Oğuzhan?
Koyuyorum Tamer.
Üste koy eşya. Diamond'ı.
Koydum. 32'lik diamond koydum. Evet.
Tamam. Bir tane boşluk bırak. En alta da bir şey koy.
Hadi ananın aşağı.
Boşluk bırakmadan koyuyor.
Şimdi boşluk bıraktım. Başka ne eşya koyayım?
Tamam, şimdi karşılığında ne vereceğini koy.
Tamam. Bakayım bir. Olmadı.
Yapacağım, yapacağım. Oğlum bak.
Lan olmuyor, olmuyor. Bir dakika, çubuk alayım.
Bak.
Diamond pot, tamam.
Al şunu Oğuzhan.
Tamam, ben aldım, bekle, bırak sen. Şimdi shift'e tıkladım. Şurada şunları en yukarıya koydum, bir tane gold ingot.
Elması yukarı koy. En alta da karşılığını koy.
Koydum. Şu an yaptım.
Şunu yapamıyor mu?
Yapıyorum, yaptım.
Yani öyle işte.
Gördüğünüz gibi yaptık. Ya mesela nasılmış şimdi? Buradan istediğiniz bir item alıyorsunuz. Mesela buna karşılık ne versin? Şundan 64'ten diye. Gördüğünüz gibi oldu. Shift sağ tık. Bir girmesem bir atıyor beni. Şu diamond'ı veya neye karşılık olduğunu işte yazıyorsunuz. Ben diamond'a karşılık yok. Neye karşılık tamam bu? Ha. Şeye karşılık, Nether Brick'e karşılık diamond vereceğim. En üstte Nether ay, diamond koyuyoruz. Altta da Nether Brick ve buraya oluyor gördüğünüz gibi. Plugin bu kadardı. Değil mi Tamer?
Yani kodda bu.
Bunu nasıl siliyorlar derseniz de şuradan çık bakayım. Şu sağ tık, şu delete'ye basarsanız silinir. Onu da söyleyeyim. Şunu da silelim şöyle.
Bakarak oluşturun, onu unutmayın.
Bunu da şöyle oluşturun bu arada. Şunu da söyleyeyim size. Şuraya bakın.
Yoksa böyle yok, öbür türlü de göstermesi olacağım.
Nereye gitti lan?
Git de karşıya bak.
Böyle içine doğru oluşturun.
Karşıya bak, oraya gider.
Nereye koymak istediğinizde oraya gider, bakalım bir. Havadan aşağı gelmedi ama olsun. Böyle yani nereye koyacağınız dikkat yapın. Nasıl silmek istiyorsanız sağ tık tık delete. O kadar. Kolay bir plugin ve yararlı bir plugin.
Aynen.
Serverimizi de değiştirdik orada söyleyeyim. Spawn yazalım. Gördüğünüz gibi server şöyle.
Evet, hile varmış. Enderman hile.
Ve gördüğünüz gibi benim yaptığım F-16'lar. Dın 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 dın. Şunları kopyalamasını Tamer yaptı. Şöyle. Tam uçağın yarısı yok. Ulan fake'e bak.
Hangi uçak?
Sen yapacaksın uçağım ben.
Hangi uçak oğlum?
Şu. Serverda böyle değiştirdik map'i. Video bu kadar arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla plugin tanıtımı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Tamer.